Bengü Türk'ün diplomatik kaynaklardan edindiği bilgilere göre sevgili izleyiciler, Türkiye Kabil Havalimanı'ndaki görevini sürdürmek istiyor. Zira yıllardır da bu görev zaten başarılı bir şekilde Ankara tarafından sürdürülüyor. Ancak bu görevi sürdürürken Ankara bir partner arıyor ve bu konuda da önemli gelişmeler yaşanabilir önümüzdeki süreçte.
Afganistan'da Taliban'ın fiilen yönetimi devralmasıyla ülkede kaos ortamı hakim olmaya devam ediyor. Türkiye'nin diplomatik misyonuysa olayların başından beri Afganistan'daki görevini sürdürüyor. Güvenlik gerekçesiyle Büyükelçiliğini havalimanına taşıyan Türkiye, hem havalimanının güvenliğinin sağlanması hem de Türk vatandaşlarının sorunsuz tahliyesinde önemli bir role sahip. Bengü Türk'ün diplomatik kaynaklardan edindiği bilgiye göre Türkiye'nin Afganistan'da görevini sürdürmek istediği fakat yeni yönetimle beraber bu durumun da değişebileceği ifade ediliyor. Kaynaklar, istendiğimiz takdirde varız, istenmediğimiz takdirde çekiliriz mesajını veriyor. Kaynaklar, NATO misyonunun çekilmesine rağmen Türkiye'nin havalimanının işletmesi ve güvenliğin sağlanmasındaki rolüne devam ettiğini aktardı. Türkiye'nin NATO'suz görev almasının mümkün olduğunu vurgulayan kaynaklar, Türkiye'nin Kabil Havalimanı'ndaki görevini sürdürmek istediğini fakat Türkiye'nin bunu tek başına yapmak istemediği, partnerlerini aradıklarını ifade etti. Türkiye'nin yanı sıra Pakistan ve Macaristan'da havalimanında rol alıyor. Kaynaklar Türkiye'nin Taliban'la yakınlığıyla bilinen Pakistan'la işbirliğine gitmek istediğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Pakistan Cumhurbaşkanı Alvi görüşmesinde de bir yol haritası çizildiğini vurguladı. Kaynaklar bundan sonrasında Türkiye-Pakistan arasında temasların artacağını, daha yakın ilişki içerisinde olacağını ifade etti. Kaynaklar Türkiye'nin Taliban'ın Doha'da bulunan siyasi kanadıyla Katar üzerinden askeri kanatla da Pakistan arabuluculuğunda bir sürecin yürütülmek istendiğine dikkat çekti. Havalimanının güvenliğinin sağlanması ve Taliban'la ilişkilerin yanı sıra bölge ülkeleri ve Türkiye'nin en önemli gündem maddesini göç sorunu oluşturuyor. Göç konusunda da özellikle sığınmacıların Türkiye'ye geçişinde koridor olan İran'la temaslar arttı. Diplomatik kaynaklar İran'da Cumhurbaşkanı Reisi'nin göreve gelmesinden bu yana iki ülke ilişkilerinde en önemli gündemin göç sorunu olduğuna dikkat çekiyor.